Yedi ay sonra evimizdeyiz inşallah.
İnşallah. Suna, ben pek iyi şeyler duymadım o inşaat şirketi için. Sadri Bey var ya, adam işleri batırmış diyorlar.
Deme Neriman. Ay iflahımız kesiliyor taksitleri ödeyeceğiz diye. Ay yemiyoruz içmiyoruz oraya da ödüyoruz. Allah korusun yanarız vallahi.
Ay, bilmez miyim? Ama söylentidir canım. Aslı astarı olsa çıkardı kokusu şimdiye.
Ne demek kredi reddedildi? Ne demek vermiyorlar Çetin?
İflas ettik Sadri. Kimseye verecek beş kuruşumuz yok.
Bankayla tekrar görüş. Ya bir şeyler yap.
Sadri, iflas ettik. Anlıyor musun? Bütün bankalardan red aldık. Herkes durumumuzu biliyor. E ama gereksiz yatırımlar yaptık. Kırk defa söyledim sana. Bari son ihaleye girme dedim. Dinledin mi beni? Dinlemedin.
Krediyi alabiliriz demiştin. Ben ona güvendim. Ben sana güvendim. Senin yüzünden.
Sakın, sakın, sakın beni suçlamaya kalkma. Suçlu tamamen sensin. Senin yüzünden oldu. Tutturdun bir büyüme de büyüme. Elinde inşaatları bitirmeden ihale üstüne ihale, ihale üstüne ihale.
Yeter, yeter. Kes artık!
Gerçeği gör. Ortada bir enkaz var. Şirket iflas etti. Yolun sonu Sadri.
Evet, bir kadın bir suç işler, birini öldürür. Kadın olması cinayetin tanımını değiştirir mi?
Niye değiştirsin ki?
Türk Ceza Kanunu'na göre değiştirmez hocam.
Kadının anne olup olmamasına göre değişir hocam. Ayrıca sosyolojik şartlar da verilecek kararı etkiler ya da etkilemeli.
Peki, diyelim ki sanık anne. Bilerek ve isteyerek öldürmüş.
Taammüden cinayet.
Evet, taammüden.
Tek başına o kadar önemli değil.
Tamam, diyelim ki haklısın. O zaman şu iki sorumu açıklama getirmeni istiyorum. Bir, cinayetin taammüden işlenmesi neden tek başına önemli değildir? İki, bu tip suçlarda başka hangi faktörleri dikkate almalıyız?
Öncelikle bir tespitte bulunmak isterim hocam.
Tabii ki buyurun.
Bağımsızlık savaşı veren ülkeleri bir kenara koyalım. Onun dışındaki bütün savaşlar taammüden cinayettir. Yani kimin kazandığına bağlı olarak katiller ya savaş suçlusu olarak ya da kahraman olarak tarihe geçer.
Naziler Nürnberg'de yargılandılar ama.
Evet, yargılandı çünkü kaybettiler. Ama buna karşılık Hiroşima yargılanmadı. Yani Obama iki bin on altıda Hiroşima'ya gittiğinde özür dilemeyeceğini, konuyu tarihçilere bırakmak gerektiğini söyledi.
Tamam peki. Ee, konumuza dönelim o zaman. Sonuç.
Sonuç, cinayet işlemiş birinin boynuna cani yaftasını asmadan önce dönüp tarihe bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, ayrıca suçu yaratan toplumsal sebepleri göz ardı edersek bu sadece üstünlerin hukuku olur. Yani yasal mıdır? Evet. Ama adil midir? Tartışılır.
Yusuf. Oğlum sen bu dersi kesin verdin bak sana söyleyeyim.
İnşallah.
Yusuf. Tebrikler, çok iyiydin.
Sağ ol.
Bireyin etiğine bayıldım. Suçun felsefesi deyince hocanın suratını gördün mü?
Kantinde ufak çaplı bir oturum var. Sen de gelsene. Roma hukukunu tartışacağız. Bir takım nasyonel işler işte.
Ya bizim antrenman var.
Antrenman mı?
Ee, antrenman olduğu için o olmasa geliriz de sonra yaparız. Tamam.
Ne antrenman lan?
Sonra görüşürüz. Hadi kahraman hadi.
Görüşürüz.
Oğlum. Yusuf. Oğlum şu kızlarla bir yarım saat takılsaydık ya lan.
Oğlum daha önemli işlerimiz var biliyorsun.
Oğlum senin derdin şimdi ortaya çıktı. Yine şu cellocu kız değil mi? Oğlum konuşsana şu kızla artık ya. La bir aydır cello dinlemekten içim dışıma çıktı ya.